Oğlum niye hala abone olmuyorsun ya?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dün söylediğimden dolayı yani TYT denemesine girdim. Ona kaç net yaptığımı söyleyeceğim arkadaşlar. 88 75 yaptım ama genel olarak kötü. Şimdi niye diyeceksiniz? Mesela nerede anlayabilirsiniz? Mesela sosyal 13-25 diyor. Yani deneme demek ki kolaymış. O yüzden sosyal 13 gelmiş. Yani bu şekilde bir tane şunu zaten başta Adana yapmıştım. Sonra çevirdik. Bir tane sözcükte anla. Şu bir tane şeyden cümle öğelerinden temiz. Ondan sonra burada sıralama sorusu. Zaten bunda hep zorluk çekiyorum. Ondan sonra şuradan sonra iyi geliyor böyle paragraflar arda arda doğru falan. Sonra şurada da bir tane paragraf yanlış var. Onun dışında doğru zaten. Sonra şurayı şöyle detaylı göstereyim. Şöyle şey yapayım. Arkadaşlar tarih kötü, coğrafya normale göre iyi, felsefe dil de normale göre iyi. Bu şekilde geldi. Ya şurada ben belki siz de fark edersiniz. Şurada Doğu diyor ya hani, durun bir dakika. Doğu siyasetine ağırlık ver diyor ya. Ben orada direkt dedim Doğu işte şu Asya'dır falan. Orta Doğu'yu katmadım. İşte direkt buraya Afrika olarak aldım. O yüzden bunu yanlış yaptım. Bu şekilde. Yani şey bu şekildeydi. Matematiğe geldik. Matematik 31 doğru 4 yanlış. Arkadaşlar matematik genele göre kolay olduğundan dolayı bu net yani çok iyi değil. Çünkü yaptığım yanlışlar da şu soru mesela bunda direkt kafam karıştı. Bu soruyu yapamadım. Direkt şeyle alakalı. Bu soruya bakmadım. Ben bu sorunun hala cevabının 3 olduğunu düşünüyorum. Ay 4 olduğunu düşünüyorum. Ona bir daha bir bakacağım. Ondan sonra şu iki soru bakın arkadaşlar. Şurada baktım permütasyon kombinasyon var. Direkt boş bıraktım. Şurada okudum olasılık yazıyor. Bunu da direkt boş bıraktım. Bu şekilde devam ettim. Şurada alan sorusu çözemedim. Burada zaten bir katliam var gördüğünüz gibi üçgenle alakalı. Aslında basit soruymuş da ben işlem hatası yaptım da kafam çok karıştı. Şunu ya ben bu soruda direkt çok vaktim ayıp gidiyor. O yüzden direkt bu soruyu hiç yapmadım bile. Yani okudum bıraktım. Ondan sonra şey bu şekilde. Şurada direkt basit düşünden dolayı. Burada analitik geometri sorusu var. Buna hala bakmadım. Bu şekilde. Şimdi geldik. Fen işte fizik iyi geldi. Ona bir şaşırdım. Kimya kötü geldi. Biyoloji yine kötü geldi. Kimyada ikidir kimyayı kötü yapıyoruz. Fizikte bir tane soru var. Burada da şimdi şu bir şey bulan var ya. Karınca asidini bulan. İşte o Ebu Bekir Razi Cabir Hayyan arasında kaldım. Yanlış yaptım. Bir tane mol sorusu yanlış. Yani bu şekilde şurada basit soru. Mesela bunu sırf bilmediğimden dolayı şeyle alakası yok. Bunu da bilmiyorum. Burada direkt şurada ben şeyi okumayı unuttum ya. X dentinin X'e bağlı baskın taşındığını. Burada da zaten bu yapamazdım yani. İyi ki boş bırakmışım. Ya bu şekildeydi arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.